Esrarengiz bir ışık yoğun sisin içinden süzülerek dağ ormanını mistik bir aleme dönüştürüyor. Merakla dolu bir tilki yavrusu olan Luma, daha önce bilmediği bir yola doğru ilerliyor, gözleri şaşkınlıkla açılmış durumda. Oyun dolu sıçrayışlar keşfine eşlik ediyor. Her zıplama, ateş böceklerinin soluk ışıltısını takip eden bir dans. Hava, ağaçların ve taşların tanıdık şekillerini bulanıklaştıran, uhrevi bir atmosfer yaratan yoğun bir sisle ağırlaşıyor. Yumuşak ve gizemli nefesiyle nazik bir dağ esintisi yapraklar arasında sırlar fısıldıyor. Loş, hüzünlü bir flüt melodisi sisin içinden süzülerek manzara üzerine bir büyü dokuyor. İn, sıcak ve davetkar bir ışıkla parlıyor. Bir konfor ve neşe sığınağı. Genç Luma, gençlik enerjisiyle ışıldayarak bu sevgi dolu aile sahnesinin kalbinde yer alıyor. Odayı altın bir ışık yıkıyor, havayı kaplayan derin güvenlik ve şefkat duygusunu vurguluyor. Luma oynarken neşesi bulaşıcı bir şekilde yankılanıyor bu rahat alanda. İnin her köşesi sıcaklık, sevgi ve değerli anıların hikayelerini fısıldıyor. Bu altın tonlu sığınakta Luma'nın kalbi ailenin ve ait olmanın basit sevinçleriyle dolup taşıyor. Luma aniden dağ ormanının kalbinde duruyor. Gözleri yoğun, sessiz ağaçları tarıyor. Yavaşça dönüyor, yüzüne bir dehşet ifadesi yayılıyor. Çünkü farkındalık onu vuruyor. Tamamen kaybolmuş. Hava, manzarayı yutan ve çaresiz çığlığını güçlendiren ürkütücü bir sisle yoğunlaşıyor. Neredeyim? Eve nasıl döneceğim? Tek başına sis ve devasa ağaçlar tarafından yutulan Luma'nın yalnızlığı her geçen an derinleşiyor. Sallanan bir çam dalının tepesinde yaşlı baykuş izliyor. Kadim gözleri cilalı taşlar gibi. O aşağıdaki Luma'yı gözlemlerken rüzgar iğneler arasından sırlar fısıldıyor. Heybetli ağaçtaki sessiz bir koruyucu. Alçak, rahatlatıcı homurtusu esintiyle taşınıyor. Korkma, küçük dağ dinleyenlere her zaman yol gösterir diyor. Sözleri hışırdayan ormanda nazik bir vaat gibi. Dağ ormanının kalbinde kaybolmuş Luma, gözleri şaşkınlıkla açılmış durumda. Güneş ışığı gölgelikten süzülüyor, eski ağaçların üzerine alacalı gölgeler ve esrarengiz bir ışıltı saçıyor. Dinlemek mi, neyi diye soruyor Luma, sesi sessizlikte yumuşakça yankılanarak.
Yaşlı bir baykuşun sesi ağaçların arasında yankılanıyor. Kalbini ve etrafındaki sesleri daha yumuşakça konuşur. Dağ ormanının kalbinde Luma gözlerini kapatıyor, yüzü eski ağaçların arasında dingin. Rehber bir fısıltı arayarak doğanın senfonisini filtreleyerek dikkatle dinliyor. Rüzgar doğuya doğru yaprakları hışırdatarak esiyor. İnce yönü onun dikkatinden kaçmıyor. Ses yoğunlaşıyor, duyularını çeken büyüyen bir güç, vahşi doğadan gelen bir çağrı. İfadesi değişiyor, ormanın ritmiyle hizalanırken dudaklarında anlamlı bir gülümseme beliriyor. Luma, dağ orman yoluna doğru ilerliyor, ilk korkusu yeni bulduğu kararlılıkla mücadele ediyor. Fısıldayan rüzgarın rehberliğinde ileriye doğru adım atıyor, her adım kararlılıkla yankılanıyor. Kalın bir sis eski ağaçları kaplıyor, etrafında uhrevi, rüya gibi bir atmosfer yaratıyor. Güneş ışığının ilk ışınları yoğun gölgeliği delerek yapışkan sisi kovalıyor. Luma ilerledikçe sis isteksizce geri çekiliyor ve daha önce gizlenmiş bir yolu ortaya çıkarıyor. Orman yolu, solmakta olan sisin ortasında bilinmeyen zorluklar ve keşifler vaat ederek önünde açılıyor. Luma yoğun ormandan çıkıyor, yorgun gözleri manzarayı tarıyor. Barınağını fark edince bakışlarında bir kıvılcım çakıyor, yüzüne bir rahatlama dalgası yayılıyor. Adımları hızlanıyor. Birleşme umudu yaklaştıkça yüzünde beklenti parlıyor. Luma'nın yüzüne neşeli bir ifade yayılıyor. Yeniden keşfedilen cesaret ve güvenin sessiz bir kanıtını taşıyor. Güneş ışığı, nazik esintilerin uzun otlar arasında sırlar fısıldadığı geniş bir alanı aydınlatarak yeşil vadiyi yıkıyor. Heybetli bir kayalık duvarın yakınında utangaç bir tavşan olan Mira sessizce oturuyor. Kürkü toprakla kusursuz bir şekilde bütünleşmiş durumda. Görünmez. Sonra vadinin kendisinden başkasının duymadığı bir şekilde Mira şarkı söylemeye başlıyor, sesi yaprakların hışırtısı kadar yumuşak. Zar zor duyulan şarkısı doğanın yatıştırıcı sesleriyle birleşiyor, rüzgarın üzerinde yüzen narin bir melodi. Vadi nefesini tutmuş gibi görünüyor. Güneşin vurduğu manzarada yankılanan Mira'nın saf, masum şarkısını dinliyor. Mira'nın sesi havayı kesiyor, kayalık duvarın sessizliğine meydan okuyor. "Kim var orada?" diye sesleniyor, sözleri taştan bozulmuş bir şekilde geri yankılanıyor. Kayalar geri fısıldıyor gibi görünüyor, esintiyle taşınan uhrevi bir cevap.
Benim yankın diye mırıldanıyor kayalar, gerçeklik ve yanılsama arasındaki çizgiyi bulanıklaştırarak. Heybetli kayalık duvara karşı Mira'nın gergin kahkahası sessizliği bozuyor. Hayaletimsi bir cevap gibi ona geri yankılanıyor. Sesin kaynağını anladıkça gözlerinde bir farkındalık beliriyor. Dudaklarında kısacık bir gülümseme beliriyor, cesaretini topluyor. Şarkı söylemeye başlıyor. Sesi başlangıçta çekingen, geniş alanın akustiğini test ediyor. Melodisi engebeli manzarayla iç içe geçiyor, notalar taşlar arasında dans ediyor ve vadi boyunca yankılanıyor. Sesi güçleniyor, kayalık cepheye karşı rezonans oluşturuyor. Vadi onun konser salonu oluyor. Doğal amfiteyatro şarkısını yükseltiyor. Sakin vadide kuşlar Mira'nın büyüleyici şarkısına cevap veriyor, sesleri bir doğa senfonisiyle birleşiyor. Melodi yükseliyor, vadi boyunca yankılanıyor. Beraberinde bir sıcaklık ve sınırsız neşe duygusu taşıyor. Mira'nın önceki utangaçlığı eriyor, yerini sesindeki saf mutluluğu yansıtan parlak bir gülümseme alıyor. Sesi yükseliyor, vadinin her köşesini dolduruyor. Müziğin ve doğanın iç içe geçmiş gücünün canlı bir kanıtı. Erimekte olan karlı topraklarda genç Taro akıntılı bir nehrin kıyısında oturuyor, kabarık kahverengi kürkü güneş ışığında parlıyor. Uzatılmış patileriyle buzlu suyun üzerine tehlikeli bir şekilde eğiliyor, balık yakalamaya kararlı. Aniden kayması onu buz gibi derinliklere yuvarlıyor. Buzlu su küçük bedenini şok ediyor. Titreyerek kendini dışarı çekiyor. Soğukla mücadele ederken kürkünden sular akıyor. Taze bir av hayalleri kayıp giderken hayal kırıklığı genç yüzünü kaplıyor ve acımasız nehre bakıyor. "Neden bu kadar zor?" diye bağırıyor Taro. Sesi ıssız, buzlu manzarada yankılanıyor. Güneş ışığı nehir kenarında dans ediyor. Suyun nazik akışını aydınlatıyor. Taro kenarda duruyor. Nehirlerin sürekli mırıltısı etrafında fısıldıyor. Nehrin kadim bilgeliğini düşünürken kaşları çatılıyor, düşüncelere dalmış durumda. Nehrin sesi zihninde yankılanıyor. Yol gösterici bir ilke. Bana karşı değil, benim gibi ak. Akan suya bakıyor, nehrin dersi içine işlerken gözlerinde yeni bir anlayış beliriyor. Bir montaj başlıyor, Taro'nun nehri derinlemesine gözlemlediğini Gözlerinin suyun karmaşık girdaplarını ve burgaçlarını izlediğini gösteriyor. Sarsılmaz bir odaklanmayla pratik yapıyor, bedeni nehrin akışkan, öngörülemez dansını yansıtmaya başlıyor. Uyum sağlamayı, nehrin sürekli değişen akıntılarıyla akmayı öğrendikçe yüzüne sabır kazınıyor. Suyun her dalgası ve akışı ona bir şeyler öğretiyor. İnsan ve doğa arasında derin bir bağ kuruyor. Taro'nun hareketleri kesintisiz hale geliyor. Nehrin zamansız ritmiyle büyüyen uyumunun bir kanıtı. Parlak güneşin altında Taro sırıtır. İlk avını havaya kaldırırken gözleri zaferle parlıyor. Güneş ışığı balığın pulları üzerinde dans ediyor. Her ışıltı Taro'nun göğsünde kabaran gururu yansıtıyor. Yüzünde sessiz bir anlayış beliriyor. Sadece beceriden daha derin bir farkındalık. Nehrin kadim dersinin içinde yankılandığını hissediyor. Güç sadece kuvvet demek değildir. Ne zaman teslim olacağını, ne zaman akacağını bilmekle ilgilidir ve Taro sonunda anlıyor. Görkemli bir uçurumun tepesinde Luma, Mira ve Taro batan güneşin ateşli tuvaline karşı silüet halinde duruyor. Altın ışık uzak dağları yıkıyor, gökyüzünü turuncu ve solan pembe tonlarıyla boyuyor. Yumuşak bir rüzgar havada fısıldıyor. Çam ve kır çiçeklerinin tatlı kokusunu taşıyor. Sakin manzara, nefes kesen güzelliği ve sessiz tefekkürüyle önlerinde uzanıyor. Figürleri gökyüzünün enginliği tarafından çerçeveleniyor, doğanın ihtişamına karşı küçük ama kararlı. Hava alacakaranlığın vaadiyle vızıldıyor, gün ve gece arasında asılı kalmış huzurlu bir an. Yüksek uçurumda rüzgar Luma, Mira ve Taro'nun etrafında esiyor, figürleri yeşil ve mavinin geniş manzarasına karşı silüet halinde. Luma sesi rüzgarla taşınarak düşünüyor. Kaybolmuştum, gerçekten kaybolmuştum. Çemberler çizerek dolaşıyor, yolu hiç fark etmiyordum. Ama bir şekilde geri yolumu buldum. Her adım bir dersti. Mira'nın sesi rüzgarın uğultusunun üzerine yükseliyor. Sesimi yankısı aracılığıyla keşfettim. Dağlar cevap verene kadar boşluğa haykırdım. İşte o zaman gücünü fark ettim. Taro'nun sözleri yeryüzünün sağlamlığıyla yankılanıyor. Nehir bana akmayı öğretti, gerektiğinde teslim olmayı, tıkandığında yeni bir yol açmayı. Bilgeliği çok derin. Yüksek uçurumun tepesine yaşlı baykuş geliyor. Kadim tüyleri şiddetli rüzgarda hışırdayarak. Engin kanatlarını uzatıyor, sınırsız, yankılanan gökyüzüne karşı bir bilgelik silüet.
Altındaki taşlar gibi yıpranmış sesi rüzgarla taşınıyor. Dağ her birinize farklı konuşur diye başlıyor. Sözleri kadim bir güçle yankılanarak. Ama dersler aynıdır. Cesur olun, nazik olun ve dünyayı ve kalbinizi dinleyin. Yıldızların gölgeliği altında yüksek uçurum nazik, esrarengiz bir parıltıyla yıkanıyor. Çeşitli hayvanlar sessiz bir komünyon içinde toplanıyor. Duyuları kadim dağ ve birbirlerine ayarlı. Rüzgar ağaçlar arasında sırlar fısıldıyor, çam ve nemli toprak kokusunu taşıyor. Gecenin dinginliğinde derin bir bağ tüm canlıları manzaraya bağlıyor. Fısıldayan dağlar görkemli bir şekilde yükseliyor, zirveleri esrarengiz bir ışıkla öpülmüş. Doğanın ihtişamının bir senfonisi, nazik bir melodi havada süzülüyor, manzara boyunca parlayan canlı renklerle rezonans oluşturuyor. Geyikler kurtların yanında huzur içinde otluyor, bu dinginlik sığınağında beklenmedik bir uyum ortaya çıkıyor. Kartallar yukarıda süzülüyor, gölgeleri aşağıdaki yemyeşil vadilerde dans ediyor, özgürlük ve zarafetin bir kanıtı. Tavşanlar çalılıkların arasında hızla hareket ediyor. Oyun dolu enerjileri bu büyülü alemde gelişen yaşam halısına ekleniyor. Sahne bir rüya gibi açılan, doğal dünyanın güzelliği ve dengesinin yaşayan bir kanıtı, görsel bir şiirdir. Yıldızlarla dolu bir gökyüzü fonuna karşı yaşlı baykuş yüksek uçurumda görkemli bir şekilde duruyor, tüyleri vahşi rüzgarda dans ediyor. Aşağıda fısıldaşarak toplanmış hayvanlar umut dolu gözlerini bilge baykuşa çeviriyor, şekilleri ayın nazik parıltısıyla aydınlanmış durumda. Dinleyen her canlı şarkımın bir parçası olur diye ilan ediyor yaşlı baykuş, sesi kadim bilgelikle yankılanarak. Gözleri pür dikkat dinlerken huşu ve beklenti karışımıyla dolu olarak ay ışığını yansıtıyor. Hayvanlar uçsuz bucaksız gökyüzünün altında derin bir ait olma ve birlik duygusu hissederek ciddi bir anlayışla başlarını sallıyorlar. Fısıldayan dağlar şafak sökerken uyanıyor, zirveleri günün ilk ışığıyla boyanıyor. Yumuşak, altın bir ışık manzarayı yıkıyor, umut ve yeni bir başlangıç vaat ediyor. Gölgeler vadilere çekiliyor, el değmemiş vahşi doğanın engebeli güzelliğini ortaya çıkarıyor.
Hava berrak ve temiz, çam kokusunu ve yeni başlangıçların vaadini taşıyor. Doğanın ihtişamını tüm görkemiyle sergileyen panoramik bir manzara açılıyor. Dağlar sessiz bir ihtişamla dururken esrarengiz sabah parıltısıyla yıkanmış, dağ ormanının alacalı güneş ışığıyla yıkanmış dinginlik hüküm sürüyor. Luma, Mira ve Taro pratik edilmiş bir zarafetle hareket ediyor. Şekilleri ağaçların arasından süzülüyor. Luma'nın nazik elleri bir sincapın yaralı pençesini sarıyor, dokunuşu hayvanın korkusuna karşı yatıştırıcı bir merhem. Mira, ormanın bilgeliğini taşıyan gözleriyle bir geyiğin yaralı bacağına rahatlama vaat eden kokusuyla bir lapa hazırlıyor. Taro'nun sağlam elleri dikkatlice bir kuşun kırık kanadına atel yapıyor. Her hareket benimsedikleri cesaret ve şefkatin bir kanıtı. Uçurumun tepesinde hayvanlar toplanıyor. Şekilleri uçsuz bucaksız gökyüzüne karşı silüet halinde. Kürkler ve tüyler rüzgarda dalgalanıyor. Dağın kadim çağrısına cevap veren bir doğa senfonisi. Dağların dokusuna işlenmiş gizli dili anlayarak pür dikkat dinliyorlar. Zengin ve daha uyumlu hale gelmiş bir rezonant flüt melodisi havada süzülüyor, onları birbirine bağlıyor. Şarkıyla birleşmiş, vahşi doğanın kalbine sonsuza dek bağlı kalarak tek vücut halinde duruyorlar.